Bakanlık çalışmaları başladı. Ambalajlara tavsiye fiyatı geliyor. Fahiş fiyatlarla mücadele devam ediyor. Bakanlıklar dört bir koldan çalışmalar yürütüyor. Ticaret Bakanlığı şimdi yeni bir uygulama üzerinde çalışıyor. Masadaki o çalışma kapsamında ambalaj üzerine fiyat yazılacak.
Mesela elimdeki dondurmanın üzerinde tavsiye edilen satış fiyatı yazıyor. İşte bu uygulama hayata geçerse bütün markaların bütün ürünlerinde bu şekilde tavsiye edilen satış fiyatları yer alacak.
Cumhurbaşkanından da uygulamaya onay geldi. Bu durum düşünülebilir dedi. Bakanlık şu anda üretici, toptancı ve perakendecilerle bir çalışma yapıyor. Eğer çalışma uygulanmaya başlarsa üretici, toptancı, perakendeci ürünün üzerine maliyet ve kârı ekleyerek bir fiyat çıkaracak. Ticaret Bakanlığı'ndan onay alacak. Ambalajda yer alacak fiyat tavsiye fiyatı olarak ortak kararla belirlenecek.